Evet Kıvanç Bey, malumunuz yirmi birinci yüzyıldayız. iki bin yirmi beş yılına girdik.
Evet.
Biliyorsunuz yazılı basın dediğimiz, yani kağıt basın dediğimiz artık bitme noktasına geldi.
Evet.
Türkiye'de birçok ulusal gazetede e, kağıt gazeteyi durdurdu ve şu an çıkartmıyor. E, bu tabi yerelde, yerelde de e, çok çok önemlidir. Biz de artık yazılı gazeteyi çıkarmıyoruz, dijitalle e, geçtik diyebiliriz. E, bu konuda Kıvanç Bey biliyorsunuz e, hatta ulusal e, birçok e, gazete de kapattı.
Evet.
Dijitalleşmeye geçti.
Bulut Bey, e, öncelikle doğaya büyük bir tahribattır bu. Kağıdın artık e, olması. Biliyorsunuz ki ağaçlardan elde edilen malzemeden oluşuyor bu. Bu bir. İkincisi, e, gazeteciliğin ve haberciliğin temel anlamı nedir? Birçok insana elimizden geldiği kadar bir sürü insana doğru haberi iletmek, öyle mi? Temel felsefe ve temel amaç budur. Eğer amacımız buysa dijital bunun için en önemli araçlardan bir tanesi değil mi?
Evet.
Bugün herkesin evinde her şahsın birer telefonu var ve herkes sosyal medya kullanıyor. Ve Türkiye sosyal medya kullanımında Bulut Bey dünyada öncüler arasında. En çok kullananlar arasında Bulut Bey. Bundan dolayı dijitale geçmek artık kaçınılmazdır. Aksine e, kağıt gazetede ısrar etmek artık çağ dışı bir durumdur. Bundan dolayı hem yerelde hem ulusalda eğer gerçekten doğru haberi ve çağa uygun bir şekilde herkese aktarmak istiyorsak bizim de çağdan geri kalmamamız gerekiyor. Herkesin de artık imkanları var. Bunun için çok büyük imkanlara da gerek yok.
Evet.
Bir mikrofon ve bir telefon ve binlerce insana ulaşabilir.
Şunu da diyebilir miyiz Kıvanç Bey? Şimdi biz daha önce, biz de daha önce yazılı gazete basıyorduk. Tabii o zaman internet fazla yoktu. Hani Google fazla yoktu. Biz e, o zaman gazeteleri çokça basıyorduk ve e, halk da tabii e, bir revaç vardı yazılı gazeteye. İnsanlar gazete okumak istiyordu, haberleri takip etmek istiyordu. Ama şimdi, şimdi telefon var herkesin elinde.
Bulut Bey şu var, her şeyi kendi döneminin konjektürüyle beraber değerlendirmek lazım.
Yani şunu diyorsunuz, çağa ayak uydurmak zorundayız.
Tabii ki, tabii ki. Bizim amacımız herkese ulaşmak değil mi?
Evet.
Bizim amacımız doğru haberi tüm Batmanlara ulaştırmak ve daha fazlası tüm Türkiye'ye ulaştırmak.
Hatta hatta Kıvanç Bey, evet, e, biz yazılı olarak örnek atıyorum, e, beş yüz kişiye ulaştırıyorsak dijitalde beş yüz bine ulaştırıyoruz.
Bundan dolayı Bulut Bey siz bu işte eski birisisiniz. Peki Batman'da bir gazete kaç tane basıyor? Kaç gazete basıyor?
Bin olsun, bin olsun.
Maksimum. Evet, bin.
Bin yok da bin olsun.
Peki bir video kaç kişiye ulaşabiliyor?
Bazen bir milyon.
Bir milyon.
Evet.
Müthiş. Aradaki makası görüyor musun?
Evet.
O zaman bizim e, kağıt, yani kağıt gazetede ısrar etmemiz aslında büyük bir problem.
Evet.
Değil mi? Bundan dolayı e, artık Türkiye'deki bütün gazeteciler de buna geçti. Örnek veriyorum Cüneyt Özdemir, Yılmaz Özdil, Levent Gültekin, Fatih Altaylı, bunlar ana akım medyanın e, yöneticiliğini yapan insanlar şu an YouTube'da yayın yapıyorlar.
Ve Twitter'da yayınlar yapıyorlar. Bundan dolayı da kıymetli tüm meslektaşlarımızı buraya davet ediyoruz. Yalnız burası da çok kolay bir yer değil Bulut Bey. Konuşabilmek, bu retorik sanatı yapabilmek de rahat değil. Yalnız olmayacak bir şey midir? Tabii ki çalışarak, zamanla, bunların eğitimlerini alarak zamanla aşılabilecek şeylerdir.
Evet.
Umarız bunun önü açılır ve doğru haber her yere gider.